Sahipsizler'de muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Cevdet Baba ölerek diziye veda mı edecek? Cevdet Baba'ya Yavuz tarafından biliyorsunuz silahlı bir saldırı düzenlenecek ve burada Cevdet Baba'nın vedası gerçekleşebilir mi? Sizler peki bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Cevdet Baba veda etmeli mi yoksa devam mı etmeli? Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ben tabii ki de arkadaşlar Cevdet Baba'nın durumunun ortada olduğunu düşünüyorum. Eğer Cevdet Baba'nın ölmesi halinde tabii ki de bütün çocuklar ben sokağa atılacağını düşünüyorum. Kardeşlerin sokağa atılacağını düşünüyorum. Öte yandan Devran enişteleri de tabii ki de kardeşleri kabul etmeyecektir. Ama burada kilit isminin Faruk olacağını düşünüyorum. Eğer Cevdet Baba'nın ölmesi durumunda. Tabii ki de arkadaşlar Cevdet Baba buradan sağ kurtulursa eğer burada ikinci hamlesi ise Yavuz'a karşı mücadele edecek. Bu da demek olur ki Yavuz ve Cevdet kapışması önümüzdeki bölümlerde bizlerin karşısına çıkabilir. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.